Oğlum ne var, neye bakıyorsun? Bak beni delilendirme lan burada. <laughs> Neye bakıyorsun? He? Neye bakıyorsun? Ne var da neye bakıyorsun? Manyak mıdır nedir ya? Git lan. La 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 la. Oğlum araçtan in, araçtan in. Karakola saldırdılar. Ananı avradını. Çek çek çek, silah çek.
Attention all units.
Şakir silah çek Şakir.
Shots fired at an officer.
La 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 la. Gel abicim gel gel gel. Burada bak bayan gel. Adam sokağın ortasına helikopter indirdi. Bak bu son uyarışım.
Assistance needed in Strawberry.
Bir daha topuğuna sıkarım. Bir daha topuna. Ananı avradını. Ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor adamın? Adam bizi elemanların içine çekti. Allah'tan. Şakir pus Şakir. Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar GTA5 LSPDFR modunda sivil polis olarak görev yapacağız arkadaşlar. Şöyle bir Los Santos polis aracımız var arkadaşlar. Efsane bir LS sistemiyle şöyle efsane duruyor arkadaşlar. Umarım hoşunuza gidecek bir bölüm olur. Videoyu beğenirseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Emek harcıyorum. Sizlerin de hoşuna gidiyorsa beğenebilirsiniz. Şöyle yavaştan bir devreye doğru çıkalım. Şakir'cim gel evladım. Emniyet kemerimizi de bağlayalım. Bak bak hareketlere bak. Buyur. Buyur abi. Şunu bir çevirelim. Dur şuradan bir telsizi açalım. Bak hiçbir şey yapmadım. Eleman kendi durdu. Bak şimdi. Yavaşça sağa çek aslanım bakayım bir. Yavaşça sağa çek. Sıkıntılı bir eleman bu belli. Oğlum sağa çeker misin? Hah. Tamam. Grove Street sokaklarındayız arkadaşlar bu arada. Plakasını bir kontrol ettirelim. Herhangi bir sıkıntı var mı yok mu? Bakalım bir.
Target vehicle license plate 8 Niners George John William 556.
Sicil yok diyor. Tamam. Şakirciğimin.
Target is 10-4.
Ayık ol yine de, ne olur ne olmaz. Şakirciğim yavaş yavaş yanaşalım. Sakata gelmeyelim. Kolay gelsin beyefendi. Hayırlı akşamlar. Sizi bir araçtan dışarı alabilir miyim? Değişik hareketleriniz var birazcık da. O yüzden yani yanlış anlaşılma olmasın. Şöyle bir alacağım. Rutin kontrol. Şöyle bırakalım. Siz bir gidin birader. Ben bunu bir bana doğru bir dön bakayım sen bir. Şunu bir GBT'sini sorgulayalım. Orville Proven'miş adamın adı. Şakir'cim uyuma, bana bir partner koruması sağla kardeşim. Gel. Şakir'cim.
Şakir'cim gelir misin? Allah Allah. Elemanın üstünü ben arayayım bari. Şakir'in arayacağı yok. Ne var oğlum? Neye bakıyorsun? Bak bak. Sanki oyun oynuyoruz burada bak. Allah Allah. Oo, üstünden uyuşturucu hap çıktı. Seni bir tutuklayayım ben aslanım. Uyuşturucu hap bulundurmaktan. Ne oluyor abi? Bakalım bir. Şimdi bunun da bir, bunun üstünde uyuşturucu çıktı. Bir de araca bakalım. Araçta ne var şimdi? Bu da bir garantisini gidelim bir aracı bir arayalım. Aracı ara. Oo, uyuşturucu tablet diyor. Dur şimdi. Bu eleman sıkıntılı.
Tow truck. Assistance required in Rancho.
Şuradan ben hemen tutuklamasını gireyim. Tutuklama oluştur. Uyuşturucu madde bulundurma, satıcılığı, kullanım araçları bulundurma, sisteme gir, tutuklamayı onayla. Beyefendi üstünüzde uyuşturucu madde bulundu. Bu yüzden sizi tutukluyoruz. Şakir'cim de sizi tutuklayacağımızı anlayınca aklı başına geldi.
Assistance required in Rancho.
Ne var oğlum? Neye bakıyorsun? Ne var lan? He? Ne var? Neye bakıyorsun? Pardon kardeşim, pardon.
Citizens report a traffic violation in Chamberlain Hills.
Yarış var herhalde ya, ona gitmeyeceğim. Oğlum ne var? Neye bakıyorsun? Bak beni delilendirme lan burada. <laughs> Neye bakıyorsun? He? Neye bakıyorsun? Ne var da neye bakıyorsun? Manyak mıdır nedir ya? Git lan. Allah Allah, akıllısı beni bulmuyor ya. Oğlum bunun karakol aracı istedik değil mi buna? Karakol aracı geldi. Tamam geldi. Gel Şakir'cim. Çekici de geldi herhalde. Şakir'cim gel. Biz tamam geldi şeyler. Biz devam edelim gel. Bu eleman tutuklanacak zaten. Çekici de geldi. Güzel. Biz devriyemize kaldığımız yerden devam edelim. Soldan gelen yok. Tamam. Bu ara sokaklara bir giresim var. Buralar biraz sıkıntılı yerler arkadaşlar. Grove Street sokakları biliyorsunuz. Her an her şey olabilir. Ben şöyle sağa doğru bir dönelim bakalım. Tamam. Buralar ya bak. İhbar da gelmedi daha. O köşede bak hemen satıcılar duruyor görüyorsunuz. Hele bu sokak var ya. Biz burada videonun birinde bir çatıştık. Bir çatıştık var ya. Öyle bir şey yok yani. Ortalık bir anda 56 olduydu en son burada. İnşallah yine öyle bir şey yaşamayız diye düşünüyorum ama. Şuradan bir... Ne oluyor oğlum?
10-4, copy that. All units respond immediately. Code purple in Mission Row. All available Port of Los Santos units.
Oğlum ne oldu lan bir anda?
Dispatch to all Sandy Shore units. Any available unit in the Paleto Bay area. Attention, we have a 983 at the Central Precinct.
Hayda. Oğlum bir olay var. Çekilin bakayım bir. Sıkıntılı bir olay var abi. Çekil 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 çekil. Ne oluyor be? Ha?
Attention all units. Officers report a critical situation.
Terörist atak diyor.
Officer down. Units require immediate assistance. All units en route, responding code 3.
Oğlum bir olay var da anlamadım. Çekil, aç yolu, aç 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 aç. Sıkıntılı bir duruma benziyor abi. Terörist atak falan yazdı. Olay yerine bir müdahale edelim hemen. Çekil çekil. Aç yolu, aç yolu, aç yolu. Olay ne onu da anlamadım. Şakir ayık ol, bak sıkıntılı bir olay olabilir. Hemen kendimizi hazır bulunduralım Şakir'cim.
Officers on site.
O ne oğlum? Karakola mı saldırı var? La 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 la. Oğlum araçtan in, araçtan in. Karakola saldırdılar. Ananı avradını. Çek çek çek, silah çek.
Attention all units.
Şakir silah çek Şakir.
Shots fired at an officer.
La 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 la.
Assistance needed in Mission Row.
Oğlum adamlar karakola saldırmış ya. Allah belanı. Allah belanı. Şakir ayık ol Şakir. Burada da elemanlar var. Kim onlar? Polis mi? Bizimkiler mi? Tamam bizimkilermiş. Oğlum içeride burada ne oldu? Buraya bir acilen ambulans, karakola saldırı yapmış çakallar.
Ambulance. Assistance required in Mission Row.
İçeri girin, içeri gir, içeri gir. Benimle beraber içeri gir. Gel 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 gel. Oğlum nerede lan bu elemanlar? İçeri temiz mi? Tamam içeri temiz gibi. İçeri temiz arkadaşlar, gelin. Oğlum bunlar kafayı yemiş. Bir ambulans daha yollayın.
Ambulance. Assistance required in Mission Row.
Şu araca bakalım, bir de araçta bir şeyler var. Bu araç neyin nesi? Oğlum buraya ne olmuş böyle araçta? Bir aracı bir arayalım. Aracı bir arayalım. Elemanların aracı bu. Karakola baskın yapan da ne bileyim abi, kafayı yemiş bunlar.
You people.
Oğlum araçtan ne çıktı? Aracı bir daha arayalım bakın bir. Araçtan bir şey çıkmadı. Abi çekici isteyelim.
Abi ne oldu böyle anlamadım ki.
Tow truck. Assistance required in Mission Row.
Let's move con prisas.
Ortalık bir anda 56 oldu arkadaşlar. Lan manyaklar karakola saldırmış. Lan ben bir kimliğine bir bakayım ya. Bunlar ne ayak birinin kimliğini bir alalım bakalım bir.
Ay, Dios, <laughs> this is terrible.
Bunlar çete abi, çete şeye saldırdı karakola. Manyak herifler ya. Ben bir şu sistemden bakayım bunlara bir.
City of Saints? <laughs> More like City of Death.
Abi ne oluyor?
Come on!
Lan kim ateş ediyor? Ne oluyor?
Los Santos? More like Los Demonios.
Adamın hiçbir şeyi de görünmüyor ya. Oyun kafayı yedi abi. Evet, oyun kafayı yedi arkadaş.
Come on, let's go. Rápido, rápido.
Oyun kafayı yedi an itibariyle. Evet arkadaşlar, devreye kaldığımız yerden devam ediyoruz abi. Daha yeni oyun çöktü arkadaşlar. Azıcık çökmüş bulundu. Böyle devreye kaldığımız yerden devam ediyoruz abi. Grove Street sokaklarında yine sıkıntılı sokaklarda devam ki.
Órale, nice ride.
Böyle sol tarafa doğru bir girelim bakalım bir. Oradan sağa doğru devam edelim. Buralar sıkıntılı yerler arkadaşlar. Ablacım ne yapıyorsun? Şu ablayı bir çeviresim geldi bak. Aha. Dur bakayım. Olay şey geldi, ihbar geldi. Hemen ihbara bir yardıralım abi. İhbar neymiş bir bakalım. Subject diyor ama obje falan değildir inşallah. Aç bakayım yolu aslanım, aç yolu. İhbar neymiş hemen bir gidelim. Kötü bir ihbarsa hemen iptal ederiz abi. Fizik bir olay değilse daha doğrusu iptal ederiz hemen. Şimdi karşı şeride bekle bekle bekle.
I'm still mad with you. Fuck your drive. You ain't right. I can't even.
Oğlum olay ne lan? Dur bakayım. Dur ablacığım dur bakayım. Aracı şöyle biraz da içeri alayım. Olay araçla ilgili mi? Ananı camı da indirdik ama. Olay ne ya? Anlamadım ki olay ne? Peki bakayım. Çeki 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 çeki. Oğlum bu araç. Aha. Ne oluyor oğlum? Lan abla ne yapıyorsun? Abla kafayı yemiş abi. Ne oluyor? Lan dur lan dur lan. Allah belanızı lan, trafiği durdur.
Oğlum bu bayan abla niye intihar etti? Yukarıdan bir yerden atladı manyak. Ana intihar etti lan kadın. Acilen bir ambulans buraya, bir air ambulans hacı, bu normal ambulans kurtarmaz bunu.
Ambulance, assistance required in Davis.
Çabuk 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 çabuk. Gel abicim gel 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 gel. Oğlum buna kadın kendini intihar etti manyak herif ya. Herif mi bayan mı erkek mi, kafası ters dönmüş anlayamadım ki. Gel abicim gel gel gel, burada bak bayan gel. Adam sokağın ortasına helikopter indirdi. Çabuk çabuk. Abicim öyle helikopter iner mi? Şimdi bizi de elle at edeceğim bak. Lan durdur artık şunu.
Let's move con prisas.
Alın götürün ablayı. Alın götür, al götür.
This one's gonna be tough.
Al götür, şimdi bu abi bizi de patlatacak burada. Manyak herif helikopter indirdi yolun ortasına. <laughs> Allah Allah. Helal lan dayı. Buraya helikopter indiren bize neler yapmaz. Vallahi helal olsun. Oğlum bu abla mı teyze mi anlamadım ama acilen buna bir müdahale lazımdı. Öldü mü la?
San Andreas is a freaking death trap.
Ana ölüm saatine bakıyorlar. Abla hakkın rahmetine kavuştu arkadaşlar. Buna bir cenaze ekibi.
My stash of the I should move to Vice City.
Assistance required in Davis.
Buna bir cenaze ekibi. Buna acilen bir cenaze ekibi lazım. Abicim bir git artık. Vallahi şu helikopteri düşüreceksin şimdi kafamıza ya. Cenaze ekibi de geldi. Gel Şakir'cim, bizlik bir şey kalmadı burada. Gel gel. Abla intihar etti gel. Allah rahmet eylesin ne diyelim. Çağrıyı da kapatalım. Bizim şeyi de
10-4.
emniyet kemerini de takalım. Abla öldü. Yapacak bir şey yok. Haydi kolay gelsin arkadaşlar. Tamam, bizlik bir şey kalmadı arkadaşlar burada. Kadın intihar etti. Manyak. Niye intihar etti bilmiyoruz. Hakka ulaştı arkadaş. Ne diyorsun bu duruma Şakir'cim? Gene faulleri değişik değişik uzatmışsın bakıyorum da. Şimdi Şakir'in bir günü bir gününü tutmuyor arkadaşlar. Lan sağa doğru dönelim bakalım. Pardon pardon. Ah tamam. Bir araç çevirsek mi acaba? Oo dur, çete buldum. Dur dur dur. Dur bakayım sen bir. Bak çete elemanları buldum. 3 tane çete elemanı buldum. Dur dur dur.
Let's just get a drink and cool out.
Sağa çek. Sağa yanaş aslanım. Sağa yanaş.
I'm sorry, okay? I didn't mean it.
Sağ. Oğlum nereye gidiyor? Lan buraya ne olmuş? Buraya bir trafikçi çağırın oğlum. Ne olmuş buraya?
Oğlum çeksene bir yere. Bak bak değişik değişik hareketleri yapıyor ya.
I'm sorry, okay? I didn't mean it.
Var ya kendine sıktıracak şimdi de. Dur bakalım. Trafik açılsın ben sana biliyorum.
Come on, come on, it's cool. I'm sorry, okay?
O değil, patlayacağız diye korkuyorum. Tren miren gelecek bir yerden.
Get a drink. Come on, come on.
Sakata gelmesek bari. Oğlum. Lan ilerle. Allah Allah. Aslanım yürü. Yürü. Tabi.
I'm sorry, okay?
La oğlum bu ne yapıyor?
Come on, come on, it's cool. I'm sorry, okay?
Bak ya zorla kaşınıyor bak. Bu kaçıyor. Elemanı niye bıraktı?
I'm sorry, okay? I didn't mean it.
Aha bir de kaza yaptı. Çok güzel. Ananı avradını bir de tren çarptı. Allah belanı. Allah belanı. Oğlum sana biliyorum ben. Gel buraya gel. Allah belanı vermesin. Tren çarptı. Gel buraya gel buraya buraya. Niye kaçıyorsun sen? Bak. Bu var ya. Gene başımıza iş açtı adam. Bak kaçışa bak bak. Oğlum sana biliyorum. Seni bir yakalayayım var ya. Seni bir yakalayayım ben. Sana en az 50 sene kardeşim. En az.
Hey, girl. I ain't loaning you shit.
Bak bak koşuşa bak bak. Diğer elemanı bıraktı var ya. O kimdi hiç bilmiyorum. Diğer elemanı yakalayabilseydik. O çakal kesin bir şey vardı üstünde, kaçtı. Çakal da nereye gidiyor bilmiyorum artık. Oğlum dur bak dur. Beni koşturma dur. Seni bir yakalayayım var ya. Zorla. Ben şimdi senin neci olduğunu nereden bileyim? Silah mı sıkayım illa? Bak bu son uyarışım.
Assistance needed in Strawberry.
Bir daha topuğuna sıkarım. Bir daha topuna. Ananı avradını. Ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor adamın? Adam bizi elemanların içine çekti. Allah ben. Şakir pus Şakir. Şakir pus Şakir. Bizi tuzağa çekti çakal. Şakir pus Şakir. Adamlar geliyor Şakir. Şakir pus oğlum Şakir. Şakir'in de hiç çatışmaya niyeti yok yemin ediyorum. Biz çatışıyoruz adamlarla ya. Aha ekip geldi. Çakal bizi tuzağa çekmiş var ya.
Ha, buraya acilen ambulans.
Ambulance, assistance required in Strawberry.
Abi olaya bak ya. Bunlara yavaş yavaş yanaşalım. Çakal bizi tuzağa çekmiş. Vay çakal vay. Burada böyle bir şey olacağı belliydi zaten de. Buraya bir ambulans daha yollayın.
Ambulance, assistance required in Strawberry.
Trafiği de bir durduralım. Trafiği durdur burada abi. Vallahi var ya, yine olaylı bir gün ya. Ama böyle bir şey olacağı belliydi ya. Adamın koşmasından biri yolda indi falan. Demek ki o çakal buraya gelip adamlarına haber vermiş. Lan var ya, her yer silah kaynıyor.
We can't lose another one.
Ben bu silahlara tek tek bakmam lazım. Tren geliyor lan. Devrem çekil devrem. Allah belanı. Adama tren çarptı.
Attention all units, citizens reporting, assistance required in Rancho, respond code
There it is.
Abi adama tren çarptı ya.
3.
Buraya bir ambulans daha yolla.
Ambulance, assistance required in Chamberlain Hills.
Oğlum ne oluyor?
It's not looking good.
Sabah oluyor bir de var ya. Ortalık 56 oldu bir anda. Şakir gel Şakir. Ho ho ho. Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Bak bak bak. Adamın üstüne çıkacak bak. Allah Allah. Şunun bir üstünü arayalım bakalım bir şey çıkacak mı? Bir bakalım bir sıkıntılı bir şey var mı?
Yeah, tell me about it.
Sağ ol kardeşim, sağ ol.
Come on, let's go. Rápido, rápido.
Ben bir rapido rapido, sana da rapido. Dur şimdi. Oo, bunlardan zaten her şey çıkar abi, normal. Lan bir karakol aracı yok mu şurada?
We might be too late.
Dur ben bir tane buraya ekip çağırayım da karakol aracı.
Assistance required in Strawberry.
Zaten her türlü şey yapacak. Buraya karakol aracı gelecek yani. Nerede karakol aracı? Gel devrem, gel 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 gel. Dur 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 dur. Dur lan dur, nereye gidiyorsun? Dur. Ben şuradan bir silah serini sorgulayacağım devrem. Ha, sizi onun için çağırdım.
Attention all units, we have prohibited activity.
Bakalım bir silahlarda sıkıntı var mı?
Units respond code 2 in Davis.
Çalıntı. Biri çalıntı. Öteki
Hope we got here in time.
o da çalıntı kesin. O da çalıntı. <laughs> Abi ne bekliyorduk ki zaten? İkisi de çalıntı silahların. Tamam devrem, siz bu elemanları alırsınız buradan. Haydi kolay gelsin. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Olaylı bir bölümdü. Bizi pusuya çekti çakallar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.